Ay.
Beğenmedin mi ya bestemi?
Ya düşünüyorum, hala anlamıyorum pekmezim. Ya insan kavgada nasıl ayakkabılarını çaldırır? Hani tutup çekseler haberin olur.
Ya manidar, ben tek başına on sekiz kişiyle orada savaşıyorum. Tekmelerim o kadar hızlı ki dikiş makinesi gibi ayakkabılar vın vın uçtu ayağımdan. Ne yapayım? Eh, neyse o yatak odasındaki biriktirdiğimiz paradan bir eh, ayakkabı alsak diyorum, kış bastırıyor da manidar. Evet, anlaşıldı. Koskoca komiser bu kışı da ayakları üşütecek. Potin alamayacağız yani. Hayret bir şey. Ah, hı, o manidar bana bir şey oluyor ya. E, bu, gözüm seyiriyor ya.
Aa, ne oldu canım? Ay gözün mü seyiriyor?
Hı, ya birileri mi gelecek acaba ya? Ha?
Ay bilmiyorum ama kalabalık gelecekler herhalde.
Hı.
Her yerin seyiriyor hayatım senin.
Ay manidar bana bir şoke girdi ya.
Canım canım bir su getireyim.
Ne?
<laughs> Kapı çaldı vallahi bildin. Hisli kocam benim.
Kim bu ya?
Bilmiyorum.
Kim bu gelen ya? Kim bu? Ay yok. Kimsin lan sen?
Peker Pekmez.
<laughs> İlginç, ilginç. Benim de adım Peker Pekmez. Hoş geldiniz. Buyurun.
<laughs> Buyurun buyurun lütfen.
Buyurun.
Buyurun.
Geçin benden. Şöyle mi yap? Yok yok gel böyle.
Ay dur bir rahat dur.
Böyle değil ya. Şöyle.
Aa.
Pekmez Bey.
Buyurun.
Ben sizin yeni aile hekiminizim.
İnanmıyorum ya. Bir dakika. Bu bir yeni akım mı? Bu hekiminizm yeni bir akım falan mı?
Hayır efendim, hayır. Yani aile hekimi. Doktor, doktor.
Ha doktor.
Bu yeni bir uygulama efendim. Pilot uygulama yapıyoruz.
Bravo, bravo. Manidar, görüyor musun beyefendi? Hem tıp okumuş, doktor olmuş, hem de uçuyor, pilot olmuş.
Ay maşallah.
Bravo. Maşallah.
Fazla vaktinizi almayacağım. Ee, hem sizleri daha yakından tanıyabilmek hem de sağlığınızla ilgili belirleyici bir iki soru soracağım. Eğer müsaitseniz.
Ay müsaitiz vallahi. Üç, beş, on sekiz dakika ayırabiliriz size. <laughs>
Ee, efendim aileniz kaç kişiden oluşuyor?
Ee,
Evet. Ha? Ne oldu? Ee, üç.
yok, üç.
Üç, üç.
Peki efendim e, ailede daha önce ameliyat geçiren biri var mı?
Aa, şimdi bir saniye.
Oo, bir dakika ya. Hmm.
Ailede derken sadece bizim çekirdek aile, sülale falan yok.
Yok yok, aile.
Yok, sağlam, mide sağlam, şey sağlam, yok.
Ha, ben? Doğru. Ee, cevap veriyoruz. Ee, yok.
Yok.
Yani İngilizce no. Söktüm ya.
E, efendim peki korunuyor musunuz?
Hani ay, korunuyoruz tabii, kış geldi, camlara sünger çekmezsek nasıl?
Ay, ay doktor bey onu demek istemiyor yani, <laughs> anlasana.
Neyi ya?
Ay korunuyor musun? Yani evet korunuyorum. Vallahi ikincisi de ilk çocuğumuza benzer endişesiyle nasıl korunuyorum bilsin.
<laughs> Ya böyle, bu nasıl espri ya?
Ama şaka yaptım ve gülelim diye.
Ee,
<laughs> Şaka şaka.
Efendim peki çocuğunuz kaç yaşında?
Ee,
ee, şey... Ce- ben cevap veriyoruz ee, Kenan Bey on sekiz.
Tekrar bekleriz doktor.
Teşekkür ederim efendim. Tekrar görüşmek üzere. Ee, zaten bir sorunuz olursa ben hemen karşı dairedeyim efendim.
Hoy ne? Pardon, ne? Pardon, pardon. Hı. Karşı dairedekiler yok ya, yok yok.
Ha, o zaman ben bir not bırakayım efendim.
Not bırakmanıza da gerek yok. Çünkü karşıdakiler yedi seneden beri e, Deutschland'ın Fafafine ilçesinde yaşamaktadırlar. Ayrıca siz oraya not bırakmayın. Ben kendileri geldiği zaman sizin notunuzu onlara iletirim. Onlar da sizin geldiğinizi anlarlar.
Değil mi? <laughs> O zaman ben üst kata bakayım efendim.
Üst kata tabii bakabilirsiniz sevgili aile hekimim. Üst katın üst katı da terastır. Biraz bol nefes, bol enerji.
Oh, ben gideyim o zaman.
Evet, Kemal'le Cazibe. Yeni aile hekiminiz Doktor Mouse. Bekleyin, pek yakında. <laughs> Operasyon başlasın.
Benim için sen bir direm, bana dön derler dönmirem. Yahşi gelin evlenmirem, yok ay balam ben evlenmirem. Benim için.